Evet.
Birazcık daha gıdıklaya çok güzel. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en çok parayı toplayan oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu paraların altında hem ceza hem de ödül var.
Evet, bazı bardaklarımızın altında cezalar var. Cezalar sürpriz arkadaşlar. Videoyu izleyin, cezaları görün. Bu arada kanalımıza abone olup unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
O zaman bir de şunu söylüyorum. En fazla parayı toplayan buradaki destedeki parayı da alacak. Bu arada paralar gerçek. Öyle sahte falan değil. Böyle göstereyim. En fazla parayı alan bu parayı da kazanmış olacak. Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
16 tane bardağımız var. 16 top atma hakkımız var. O zaman taş kağıt makas yapalım. Birinciyi belirleyelim. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet, ben birinciyim.
Taş, kağıt, makas.
Sen ikincisin. Ben birinciyim. Başlıyorum. 16 tane atacağız. 1 2 3 4 o girmedi. 5 6 7 8 o girdi. Onu al içine. 8 9 10 o gireni al. 11 o da girdi. Onu da koy içine. 11 12
<laughs>
13 14 o da girdi. Onu da al içine. 15 ve son 16. O girmiş zaten. Şimdi arkadaşlar ne kadar az bir saniye karıştırmayın. Koyun koyun arkadaşlar. Önce kazandığımız paralara, kameraman gel böyle. Kazandığımız paralara bakıyoruz. Burada 20 TL kazanmışım. Aldım. Altında cezamız yok. Burada 20 TL kazanmışım. Altında cezamız var. Söyleyeceğim tekrar. Birinci ceza orada. Burada 200 TL kazanmışım. Altında yine cezamız var. Burada 200 TL kazanmışım. Altında cezamız yok. Burada 5 TL kazanmışım. Altında cezamız yok. Burada 200 TL kazanmışım. Pardon, burada bardakta top yok. Şurada 5 TL kazanmışım. Burada da cezamız var. Bunda yok. Bunda yok. Bunda yok. Almışız zaten. Bunda yok. Bunda yok. Evet. Şimdi bir saniye, kaç para kazanmışım?
3 tane cezamız var.
200, 400, 440, 450 TL para kazanmışım. Cezalarıma geleyim arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika.
Bir saniye.
Kafada yumurta kırmak.
Kafada yumurta kırmak. Birinci cezamız.
Eşek ol. Eşek cezası ve etek giy.
Etek.
Etek giy. 3 tane cezamız. Yumurta işini en sona bırakacağım. Önce etek giyiyorum.
Koş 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 koş.
Eteğimi giyiyorum. Eteğimi giyiyorum arkadaşlar. Ay Kezban.
Kezban.
Bir de eşek olayım ben, eşek. Aa, i. Hayır, yazı yazma yok.
Ne yapacağım?
Eşek var. Yumurta kırmayı sona bırakacağım. A, i, A, i.
Ya hayır, eşek yazacağım.
Eslemciğim eşek oluyoruz şu anda. Eşek yazacamıyoruz.
He.
A, i, A, i. Eşek oldum. Eteğimi de giydim. Şimdi yumurta işini en sona bırakıyoruz. Şimdi gelelim ikinci yarışmacımız Eslem'e. Eslem arkana dön. Cezaların yerlerini karıştıracağım. Cezalarımızın yerlerini karıştıracağım. Evet.
Cezaları bir daha mı koyuyorsun?
Tabii ki.
<gasps>
Ben yumurta kırmayı en sona bıraktım. Evet. Şimdi sana destemizden şuraya bazı paralar koyalım. Ben 450 TL para kazanmıştım arkadaşlar. Eslem bakma. Herhalde. Bakma Eslem. Şu anda tamam.
Yumurta cezasını bir daha mı koydun baba?
Okey. Ben 450 TL'mi şuraya alayım. Evet. Şu anda Eslem tamam. 16 top.
Baba, yumurta cezasını bir daha koydum.
Evet. Arkadaşlar Eslem bakalım neler yapacak. Bakalım Eslem neler yapacak.
Allah'ım inşallah yumurta cezası çıkmaz ya Rabbim.
Şuraya da koyalım. Evet başla Eslem. 1 2 girdi. 3 girdi. 3 4 4 5 6 Halı girdi. Gireni sayıyoruz. 6 girdi çıktı sayıyoruz. 6 7
Oh.
8 8 9 10.
Ya ben onu neden atıyorum?
Öyle atmak yok. Ama sayacağım yine. 10.
Ya hayır, ben sektirecektim ya.
Tamam 10. 11 12 13. Son 3 top. 14.
15 ve son top 16. Atmazsa para kaybeder. Burada para az değil yani. 16, 16, 16 son, son, son.
Son bir şans, bir şans.
Hayır, son. Bitti. Şimdi burada Eslem bir 200 lira kazanmış. Bir 200 lira kazanmış. Bir de ceza almış.
Burada bir tane daha.
Cezamız burada dursun. Bir saniye. Burada 200 lira kazanmış. Bir ceza daha almış.
Burada yok. Burada yok. Burada var.
Bir saniye. Bir saniye. Burada var. 20 TL kazanmış. 20 TL kazanmış. Bir cezamız daha var. Bunda yok. Bunda var. 200 TL kazanmış. Cezamız yok. 200 TL kazanmış. Cezamız yok. Burada 200 TL kazanmış. Cezamız yok. Burada 10 TL kazanmış. Cezamız yok. Burada 200 TL kazanmış. Cezamız yok. Evet, başka topumuz yok. Bakalım Eslem ne kadar para kazanmış? 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1230 TL kazanmış. Ben 4 TL kazanmıştım. Eslemciğim, sen çok güzel para kazandın. Şimdi Eslemciğim bir eşek oluyoruz.
A, I, A, I, A, I, A, I.
Eslem eşek oldu. Ondan sonra sana da kafada yumurta kırma çıktı. Eslem'de de kafada yumurta kırma var. Onu da sona bırakacağız. Bir de Eslem'e ayak gıdıklama cezası gelmiş. Gıdıklama. Şöyle yapıyoruz.
Ayağını istediğimiz gibi gıdıklayabilirsiniz.
Evet. Onu şöyle parayla gıdıklayalım Eslem'i.
Tamam.
Uzat bakayım ayaklarını.
Ah, çok rahat.
Eslem gıdıklanmıyor herhalde. Şunu uzat. Eslem'de gıdıklanma yok. Şunu uzat. Evet.
Birazcık daha gıdıklayacağım.
<laughs> Masaj gibi geliyor Eslem'e. Tamam. Gıdıklamayı geçtik. Sıra geldi Kerem'e. Kerem arkanı dön. 1200, 1330 demiştik değil mi? 1230, 1230 seninkisi. 1230. Ben 400 TL kazandım.
Baba.
Şimdi bir saniye. Dur dur. Şunu şuraya koyalım. Bir saniye. 1230. Sen paralarını al. Buradan koyalım ona. Bakalım neler neler olacak. Cezaları koydun mu? Tamam mıyız?
Bir dakika. Burada varmış.
Kerem bakma.
Tamam.
Nereye koyayım?
İnşallah şu çakı kar Kerem'e. Şunu şuraya koyacağım. Kerem bakma.
Ben bunu...
Hadi ama ben...
Ama sen bakıyorsun, oyunun şeyini değiştiriyorsun bak.
Hayır. Ama siz çok beklettiniz.
Ama olsun de yer değiştiriyoruz.
Çok.
Çok baktığın için yer değiştiriyoruz.
İyi de siz de böyle yapmayın.
Tamam. Hazırız.
Her şey bana çıksın o kadar yer değil geldi.
Evet. Hazırız. 16 top.
Evet.
Başlıyoruz.
Gelin bize.
Başladım. 1,
Şu 1.
2,
Şu 2. Onu düzelt Eslem.
3,
3. 4.
4,
Ama sen çok yüksekten atıyorsun.
5. Girdi. 6.
6,
Ortalar hep ejderha yapıyor. 7.
Ama sen çok deviriyorsun.
8. Girdi o, girdi. Onu sayıyoruz. Girdi.
4,
9. 10. 11. Şunu at. 12. 400 var orada. 13.
Allah
<laughs> 14. 15. Son top.
Allah.
16.
Allah.
Kerem bir saniye.
Baş ver.
Burada yumurta kırma 200 TL.
Burada yumurta kırma cezası. <laughs> Ben oraya bilerek koydum.
Yumurta kırma. Ayak gıdıklamada da topu yok. Şurada. Şurada. Oo, burada girmiş. Burada ne var? 5 bardak su iç. 5 bardak su iç Kerem. 400. Burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Şurada var. Dansöz gibi oyna.
Ben ne yapayım daha yok.
Dansöz gibi oyna. Kerem dansöz gibi oyna. Evet. Bitti. Kerem 200, 400, 600 TL
Allah.
Ben kaç TL kazandım?
para kazanmış. 600 TL para kazanmış. Bu oyunun kazananı Eslem oldu. 1230 TL ile. Bu paralar senin.
Ver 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 ver.
1230 TL de senin. 600 lira senin Kerem. 600 TL senin. Buyurun. Ben 450 TL para kazandım. Eslem, Kerem şu anda dansöz oluyor. Buna etek giydirmemiz lazım. Etek giyerek dansöz, ama dansöz olman lazım.
İyi etek giy. Yok. Tamam.
Ya ne olacak, etek daha güzel.
Ne alakası Etek giyme.
Şöyle gel.
Tamam, kafamda iki yumurta kırın, ben bunları yap.
Ama olmaz, olmaz. Hayır, hayır. Hayır.
Niye?
Olmaz.
Ya erkek adam benimle oynamaz ki.
Dansöz gibi oynayacak.
Ne alakası var? Hayır.
Ama yapman gerekiyor.
Ben etek giydim.
Tamam, iki yumurta kır.
Hayır olmaz.
Ben etek giydim.
Tamam, sizin yerinize cezaları ben çekeyim.
Ya etek.
Hayır.
Ama ben oynamam.
Hayır.
Tamam, sizin yerinize cezaları ben çekeceğim.
Ben istemiyorum, hayır. Ben cezamı çekeceğim.
Tamam. Çekme işte.
Eslem razı mısın?
Ya evet.
Cezaları ben çekeyim diyor.
Ya abi.
Tamam, ben çekeceğim cezaları. Kafamda yumurta kırmayacak.
Tamam, o zaman bir yumurta benden yiyecek. Bir yumurta senden yiyecek. Bir yumurta kendi.
Hayır, iki yumurta benden.
3 yumurta toplam. Getir yumurtaları.
Hayır ya.
5 bardak suyunu iç.
O zaman onu yapacaksın.
Konuşma be.
Sirkeli su içmek de vardı. Keremciğime 5 bardak su veriyoruz.
Kurtuldum be.
Birinci bardak.
İkinci bardak. Gel Kerem şöyle gel.
Ben 5 bardak su içemem.
İçemezsen bir ceza daha yiyeceksin.
Ne yiyeceğim ceza?
İkinci bardak. Buyurun.
Tamam, bir yumurta daha kırarsın.
Yok. Öyle bir şey yok. Dansöz gibi oynayacaksın.
Şundan 2 bardak
Neden?
içeyim. Su içemem ben şimdi.
5 bardak içemeyecek misin?
Yok.
O zaman sirkeli su içeceksin. Ya öyle bir şey yok. Ceza yiyeceksin o zaman.
Ne yiyeceğim ceza?
O zaman ceza yiyeceksin.
Ceza işte 2 bardak içeyim o şey.
Hayır. 5 bardak su içemiyor musun şu anda?
İçemiyorum.
O zaman dansöz oluyorsun zaten. O ayrı bir şey.
Tamam 5 bardak içerim.
İç. Evet.
Abi seni kek yapacağız yani. Baba dansör olacak.
Bardağın limitini vermediğim için küçük bardaklara devam edebilirsin.
Baba biz dansör olacak mıymış?
Evet. 3.
Olacak mıymış?
Bakacağız. 3. 4. Ve 5. Sonuncu bardak. Ben Eslem'e çıkar diye küçük bardaklar ayırmıştım. 5. Yarım içtiğin için bir de sirkeli su iç Kerem.
Ne yerim işte.
Evet, şu bardakları yarım içtiğin için öyle yapacağız.
Yo.
Evet.
Aa içeyim ben tamamını.
Yok, büyük bardaklar içmedin.
Öyle bir şey yok ki.
Hayır hayır.
Öyle bir şey mi?
Evet evet. 5 bardak.
Ya.
Sirkeli su.
Allah Allah.
<laughs> Yaşasın kötülük. <laughs>
İyi de ben bütün bardakları içtim.
Yapacak bir şey yok.
Sen çok mızıkçılık yapıyorsun.
Evet. Sen şimdi bir de dansöz gibi oynamadığın için etek giyeceksin. Bir de bizim yerimize cezalar çekeceksin. Tamam, dansöz gibi oynama ama etek giy. Dansöz gibi oynamadığın için.
<laughs> Ne alakası var? Ben size dedim ama.
Tamam, bizim yerimize de bizim yerimize de cezaları yiyeceksin.
Bak, yumurta kıracaksın.
Dansöz gibi oynarsan cezaları biz çekeceğiz. Eteğimizi de giyelim. Devam. Kerem kusacak. Aa, aman tanrım. Biraz daha. Sirkeli su. Faydalı bu arada arkadaşlar sirkeli su. Keremciğim. Dansöz gibi oynamayı kabul ediyor musun?
Yok.
O zaman etek giy. Keremciğim etek giysin. <laughs>
Gel buraya, yumurta kıracağız senin kafanda.
Gel.
Çat çat çat.
Benim göbeğim hayır öyle bir şey yok. Hayır ya. Allah Allah.
Gel gel. Ceza niye gel. Ceza niye gel. Kafanı eğ. Ceza zamanı.
Vurursan üstüme de atacak. O yüzden diyorum mesela.
Kerem dansöz olmayı kabul etmediği için bizim yerimize cezaları da yiyor.
Vurma, vurma.
Buyurun.
Ben sıra.
Yumurtalı Kerem. Oo.
Geldi.
Ya yere
Oo.
Elim gitti.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar en çok cezayı abim çekti.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Evet.
Abi.